Artık araç kiralamanın yeni bir yöntemi var. Araç paylaşım sistemi Mobilizm'le saati dokuz doksan dokuz liraya araç kiralayabilirsiniz. Amerika'da ve Kuzey Avrupa'da yaygın olarak kullanılan, Türkiye'de ise henüz yeni olan bu kiralama modeliyle araca saatlik ya da kilometre başı ücret ödemeniz mümkün.
Üç çeşit arabamız var. Bir ekonomik model dediğimiz en küçük modeller. Bunlar Mercedes Smart sınıfı arabalar. Bunlar dokuz nokta dokuz lira saati. Bir üst model Ford Fiesta'lar var. Bunlar dört kapılı ve birazcık daha işte çocuğunu okuldan alıp bırakmak için ya da marketten alışveriş yapmak için daha uygun arabalar. Bunlara da daha çok family tarzı diyoruz. Bu isimleri biz koyduk. Eco, Fun ve Family olarak. Family dediğimiz bu dört kapılı arabalar on dört nokta dokuz lira civarında olacak. Şu anda sadece Ford Fiesta'lar var ama daha sonraki dönemde farklı markalarla da tabii ki çalışıyor olacağız. yirmi dört nokta dokuz lira klasmanında ise Mini Cooper'lar var şu anda. En üst donanımlı arabalar. İşte cam tavanlı, değişik moda renklerde, kullanımı daha zevkli arabalar. Bunlara da fun modeli dedik. Bunlar daha çok hafta sonları kullanım için, işte Fiesta'lar hafta içi market alışverişi, çocuğun okula bırakılması için. Mercedes Smart'larsa küçük arabalar, şehir merkezine giderken rahat hareket edip işte tek kişi çantanızı da yana koyup hızlı hareket edip geri dönmek için çok uygun arabalar. Artı kilometre başına da sıfır nokta beş liralık bir fiyat tahakkuk ettiriliyor. Bu da zaten yakıtın kendi fiyatı. Aslında yakıtı siz almıyorsunuz. Gidip herhangi bir petrol ofisi istasyonuna yanaşıyorsunuz. Üzerinde otomasyon sistemi var. Dolduruluyor. Bir depo bile doldursanız siz üç kilometre gittiyseniz sadece üç kilometrenin parası kesiliyor. Yine bu az önce anlattığım karmaşık sistemler onu hesaplıyor. Siz internete girdiğinizde kendi e, account e, şifrenizle birlikte yaptığınız bütün yolu ayrıntısıyla, e, haritasıyla görebiliyorsunuz.
Üyelik modeliyle işleyen sistemin pek çok avantajı da bulunuyor. Şimdilik İstanbul'da üç noktada bulabileceğiniz mobilizm sisteminin önümüzdeki dönemde Türkiye'nin diğer büyük şehirlerinde de yaygınlaştırılması hedefleniyor.
Bir kere araba sahibi olmadan e, araba sahipliği alternatifi sağlıyor. Bu karışık bir <laughs> cümle gibi gözüküyor ama bir arabayı satın almadan onun e, belli bir kısmına iştirak etmiş oluyorsunuz aslında. Ortaklaşa o bölgedeki arabayı kullanmış oluyorsunuz. E, cüzi bir e, abonelik ücretiyle elli liraya kart alıyorsunuz. yirmi beş lirada yıllık e, üyelik aidatı var. yetmiş beş lira karşılığında o bölgede bulunan tüm araçları kullanabiliyorsunuz.
Burada şu avantaj var. Bir kere kullanmadığınız zaman hiçbir şekilde para ödemiyorsunuz. Kendinize bir araba aldığınızda kullansanız da kullanmasanız da düzenli vergileri, ondan sonra yıpranmasından dolayı düzenli bakımları, yedek parçanın değişmesi gibi masraflarla karşı karşıyasınız. Bunların hiçbirini ödemeden sadece kullandığınız saat ve aralığı ödüyorsunuz. O sebeple de çok o, rasyonel e, tüketiciler e, açısından kullanıma e, uygun e, araçlar. E, diğer bir e, avantajı da genellikle almayı düşünüp de almayacağınız tarz arabalar var burada. İşte renkleri daha çekici, daha e, güzel, en üst e, e, donanımlı arabalar. Genellikle en üst donanımlı arabayı aldığınızda alırken parasını ödersiniz ama ikinci elde e, bunun çok bir değeri yoktur. O yüzden de orta donanımlı arabaları daha çok alırsınız. Ama burada onun da bir farkını ödemeden yine kullanıyorsunuz. Hatta o gün giydiğiniz kıyafetin rengine göre bile araba seçme imkanınız var. Farklı e, renkler ve seçenekler olduğu için. E, ve kullanım amacınıza uygun farklı arabayı yine kullanabiliyorsunuz. Satın aldığınızda tek bir aracınız var. Burada işte çok sıkışık trafikte zor park edilebilen bir yere gidiyorsanız e, Mercedes Smart. İşte hafta sonu gezecekseniz, arabanın üstünü açmak istiyorsanız bir e, Mini Cooper kullanabiliyorsunuz. İşte dört kişi beş kişi gibi kalabalık bir ekiple gidecekseniz de o zaman e, dediğim gibi yine o dört beş kapılı arabalarımızdan Ford Fiesta'lardan yararlanabiliyorsunuz. Yani tek bir arabadan ziyade kullanımınıza yönelik tüm e, arabalardan birini seçiyorsunuz. Bunların hiçbirisi de ilave bir masraf e, getirmiyor ve amortismandan kurtuluyorsunuz. Yani her aracın yıllık bir eskime oranı var. Satın aldıktan sonra işte yüz birimlik bir araba aldıysanız ilk birinci senenin sonunda bu yetmiş birime, ondan sonraki sene tekrar altmış, kırk, otuz diye düşerek fiyatı erir. Hem teknoloji gelişiyor hem araba eskiyor ve bu tür maliyetlerden de kurtulmuş oluyorsunuz. Çünkü onun sahipliği sizde değil, paylaşmış oluyorsunuz. O sebeple çok rasyonel bir karar bu tarz bir sisteme üye olup arabayı kullanmak ve araba almaktansa paylaşmak.